Komutanım, siz de yoruldunuz. Lütfen benim için işinizi aksatmayın. Sen ne saçmaladığının farkında mısın Levent? Burada seni tek başına yalnız bırakmamı nasıl beklersin anlamıyorum. Beni bu kadar umursadığınızı bilmiyordum komutanım. Kendini acımayı bırakıp bir an önce toparlansan iyi olur Levent. İyileşeceksin. Tabii eğer istersen. de Komutanım doktor benimle gayet açık konuştu. Mucizelere inanıyorsanız iyileşeceğimi düşünebilirsiniz. Ama ben inanmıyorum. Seni yanlış tanımışım demek ki. Benim tanıdığım Levent korkup vazgeçmezdi. Korkmak değil. Sadece... Her neyse işte anlayın beni. Anlamıyorum. ben mahallen emekli edilip hayatımın geri kalanını tek başıma tekerlekli sandalyede geçiremem. Kartopu sen şuraya yaz. Yok yok. Senin elindekini oraya salım Eko. Buraya mı? Yamuk oldu. Ava Fatoy da Suzi. Elinizi kolunuzu fazla oynatmayın. Bu herifin kendi şahsi problemleri var. Fıttırıyor durdur abiyiz Vallahi Yapma <laughs> ya yapmayın, yapmayın oğlum yapmayın ya. <laughs> Ay. Ay. Kartopu sen de arka tarafa al şöyle. Defteri nereye koyacağız? Ha, defter def, güzel. Defter de be. Özür dilerim. Ziyarete gidemeyen askerlerin yazması için. Anıt kabirdeki gibi yani. Resim sola kayıyor. Of. Ne yapacağım ben bu adamla ya? Ne bekliyorsun burada asker? Komutanımızı görmek için izin istiyorum. Vermem. Hem ne işin var orada? Bir faydan dokunacak olsa belki. Dokunur belki komutan. Arif. Olmaz. 20 yıl cezaevinde yattım komutan. Kanunun kestiği parmak acımaz dedim. Bir gün olsun kaçmayı düşünmedim. Ama bana izin vermezseniz buradan kaçarım. Sonra siz de gelir beni hastanede yakalarsınız. Sonra ben yine kaçarım, siz yine gelir beni hastanede yakalarsınız. Üsteğmenim iyileşene, hasta yatağından kalkıp aramıza dönünceye kadar bu böyle sürer gider komutan. Peki Arif. Bana bak, sadece iki saatin var. Hemen gidip döneceksin. Anlaşıldı mı? Sağ olun komutanım. Hadi bakalım. Çok güzel oldu değil mi? Hı, hı. Levent Usta defteri okuyunca umurum mutlu olur. Fato, odamda biraz konuşabilir miyiz? Tamam. Böyle saçma bir fikrin senden çıktığına inanamıyorum Fato. Ya bu tür sergilerin ne zaman açıldığını bilmiyor musun sen? Ne çabuk gözden çıkarmışsın Levent Hüseymen'i? Kötü bir niyetim yoktu. Sanki Levent'i gördük ölüm yıl yaşıyoruz. Böyle düşünmediğimi biliyorsunuz. Hem defter okuması moralini yükselti sanmıştım. Affedersin Fato. Affedersin. Ya son birkaç günüm o kadar zor geçti ki... ...sinirlerim bozuldu iyice. Kusura bakma. Sergiyi hemen kapatırım. Fato. Ya belki de defter iyi bir fikir olabilir ha. Hem Levent ameliyattan çıkınca okur. Bana kızgın değilsin değil mi? Hayır. Bence sen de endişelenme. Levent Üstü hemen bir bölük şaşkınla uğraşıyorsa bence ona ameliyat hız gelir. Bak işte bu konuda gerçekten haklısın.